Herkese merhabalar. Bu video öyle bir video ki pişman olursunuz seyretmezsiniz. Çünkü keşke bunu bilseydim dediğim beş tane hatamdan bahsedeceğim. Daha çok kendi işini kurmak isteyen yeni girişimcilere hitaben diye düşünüyorum ama e, lütfen dinleyin. Belki ileride lazım da olur, kulağınıza küpe olsun. Şimdi şöyle, aslında bana çok e, soru geldi. E, dediniz ki Aslı Hanım, markanızı kurarken hangi zorluklarla karşılaştınız, nasıl kurdunuz gibi. Bu detaya çok girmeyeceğim ama e, benim yaptığım hataları da yapmanızı istemiyorum. Genelde yapılan birinci hata neymiş biliyor musun? Bunu ben de yaptım. İlk yıllarını kazanç üzerine kurmuşuz. E, bu ne demek biliyor musunuz? Sadece iş yaparken para kazanma odaklı gitmek. Mesela diyorsunuz ki ben bugün on tane ürün satacağım ve bu kadar kazanacağım. Halbuki konsantrasyonunuz sadece ve sadece iyi ürün, iyi hizmet üzerine olduğunda ister istemez zaten kazanç sonra geliyor. Şöyle, benim işim tabii boyutu birazcık daha büyük olduğu için bir P and L yaparken, yani bir işe girmeden önce profit loss diye bir Excel tablosu yapıyoruz. Hani girelim mi girmeyelim mi diye. Ben böyle çok matematik kafasıyla çalışan birisiyim. O tabloyu yapmadan mesela ben bir yatırım yapma, yapmazdım. O zaman da yapmıyordum. Fakat ne olur, siz bir iş kuruyorsanız iyi servis odaklı. iki sene, üç sene belki de şirketten hiçbir şekilde para çekmeyin. Veya kazandığınızı ne yapın biliyor musunuz? Ya kendinizin gelişimine harcayın ya da şirkete atıyorum bir depo yazılım üzerine, yani şirkete bir değer katacak bir şeye para harcayın. Bu çok önemli bir hata. Bir de ilk iki üç sene yüz lirada kazansanız, yüz milyonda kazansanız ne olur parayı çekmeyin. Şirketi içine yatırın, şirket büyüsün. Şirket büyüyünce zaten kazanç kaçınılmaz olacak. Ama lütfen biraz sabredin. Ee, bu yeni nesilde görüyorum birazcık daha şey yapamıyorlar, dayanamıyorlar. Hızlı büyümek, hızlı kazanmak, her şeyin daha hızlısını istiyorlar, çabuk istiyorlar. Bazen sabretmek, her zaman değil ama burada bir tık sabretmek, kazandığın işe yatırmak çok önemli. İkinci yapılan hata da şu, e, ki ben e, Bilkent İşletme mezunuyum ve İngiltere'de pazarlama master'ı yapmama rağmen e, şu yanılgıya düştüm. E, pazarlama ve marka algısı üründen daha önemli. İnanabiliyor musunuz? Belki dünyanın en güzel ürünü yapıyor olabilirsiniz. Ashley Joy'da ben gerçekten en iyi ürünü yaptım kendime göre. Ee, diyorum ki beş bin liraya alacağın, e, Amerika'dan alacağın dünyanın en pahalı üç yüz elli euro satılıyor şu anda, biliyor musunuz bir tane şampuan? Benim muadilim. üç yüz elli euro arkadaşlar. Ne kadar ediyor T L olarak? Yani Yani üç yüz elli euroluk şampuanı ben aynısını yaptım. Ne farkı var? Aslında bir farkı yok. Ama ben bunu eğer anlatamazsam ne farkı var? on dört bin lira yani. Pes yani. Ben satıyorum beş yüz küsür liraya. Aslında içerik aynı. Fark ne? İşte pazarlama, işte nasıl konumlandırdığınla alakası var markayı. Benim hedefim iyi ürünü yapmak, herkese ulaştırmaktı. E, ama demek istediğim şu, e, paranızı pazarlamaya, reklama harcayın. E, influencerların bu kadar önemli olmasının sebebi gerçekten de, de insanlar deneyim satın alıyorlar. Yorumlar çok önemli. Dolayısıyla ürünü harika bir ürün yapmış olabilirsiniz. Harika bir takı tasarlamış olabilirsiniz. Dünyanın en güzel dikişiyle bir kıyafet tasarlamış olabilirsiniz. Ama bunu anlatamadıktan sonra, satamadıktan sonra ne? Ne demek istiyorum? Yani pazarlama, reklam, influencer destekleri burada e, çok önemli. Bu konunun bu kadar önemli olduğunu ben şahsen bilmiyordum. E, siz, lütfen siz bilin ve dikkat edin diyorum. Ve üç. Doğru ortakları seçin. Doğru ortak, doğru iş arkadaşları sizi e, ileriye götürdüğü gibi geriye de götürebilir. Çok büyük bir pişmanlık yaşayabilirsiniz. Ben size şöyle bir şey anlatayım. Ben e, sekiz senedir Ashley Joy yapıyorum. Ashley Joy e, firmasında hem yöneticiyim hem kurucusuyum. Ondan önce Bellamam diye hamile mağazası kıyafetim vardı. E, ilk Nişantaşı'nda açtım. Sonra Bağdat Caddesi'nde, İstinye Park'ta, Bursa'da, İzmit'te, Tekirdağ'da on iki tane şubem vardı. Ve de bir ortağım vardı. E, liseden de çok yakın arkadaşımdı Pelin. E, fakat ben e, ortaklı bir yapıya uygun bir kişi değilim. Mesela ben kendimi çok iyi tanıdım. Pelin'le çok güzel ki acayip bir dostluğumuz ve güvenimiz var. Çok güvendiğim bir arkadaşım. Fakat iş ortaklığına gelince yapamadık. E, ve yolları ayırmak zorunda kaldık ve benim çok moralimi bozdu. O zamanlarda çok üzülmüştüm. Fakat oradaki edindiğim tecrübeler de bugün Ashley Joy'un ilk temel taşlarından bir tanesidir. Fakat size bir şey söyleyeyim mi? Gamze Cizreli bizim konuk olmuştu. Gamze Cizreli kitabında da bunu bahsetmiş. Onun da büyümesine vesile olan güzel ve iyi ortaklıkları. Diyeceğim o ki her kişi için değil ama bazı kişiler ortaklı, herkes kendini bilecek. Bazı işler ve kişiler de bireysel olarak büyümek zorunda. Burada ortaklık işin ortaklığı anlamına da gelmeyebilir. Senin üçüncü parti çalıştırdıkların, üreticilerin, tedarikçilerin, Yani ürünü aldığın kişinin e, tedarikçin veya kargo şirketine veriyoruz. Kargo şirketi size paramparça bir ürün teslim ediyor. Ki biz bunu çok yaşıyoruz. Bazı kargolar gerçekten ürünü e, akmış gönderiyor. Ben ne kadar iyi paketlersem e, paketleyeyim. Dolayısıyla benim çalıştığım ortaklardan bir tanesi de aslında te, yani o ürünü kargolayan firma. Onu iyi seçiyor olmam gerekiyor ki sen benim ürünüm hakkında iyi bir yorum yapabil. Dolayısıyla üreticim, üreticim e, diyelim ki merdiven altı üreticiler o kadar var ki hele kozmetik sektöründe yani inanılmaz. Benim on liraya ürettiğimi onlar sekiz liraya, yedi liraya, beş liraya ürettikleri var. Ve merdiven altı ama mikrobiyolojik test yaptırıyorsun. İçinde mikroplar mı desen veya argan yağ koydum diyor. sıfır nokta bir koyuyor. Koymuş mu? Evet, eser miktarda koymuş. Ama diyorsun ki arganlı şampuan. Benimki onunla mukayese ediliyor. Dolayısıyla senin çalıştığın e, ikinci parti ve üçüncü parti tedarikçiler de zincirler de çok önemli. Yani üreticine de bakacaksın, dağıtıcı firmaya da bakacaksın. E, bu konu belki de en önemli konulardan biri. Bunu keşke bilseydim diyorum. Size de ne olur nacizane aklınızın bir köşesinde bulunsun. Dördüncü konu ise e, bu benim için çok geçerli mesela. E, ben kontrol freak, yani kontrolcü bir kızım e, ve işleri delege edemiyordum ilk zamanlarda. Bütün işleri kendin koşma arkadaş. Sen hepsine yetişemezsin ve ilk diyorsunuz ki benim param yok, işte bunu kurdum, nasıl yapacağım diyorsunuz. Her işe kendin yapıyorsunuz ki Ashley Joy'un ilk üç sene Instagram hesabını bile ben postlarını yazdım. Ben fotoğraflarını çektim. Ben cevaplarını verdim. Ee, İstinye'de eksi ikinci penceresi bile olmayan, eksi ikinci katta olan bir depoda iki sene çalıştım. Ee, ürünleri kargoladım ve bununla gurur duyuyorum. Şanslıydım. Ee, yanımda bugün genel müdürümüz olan Şirin Hanım da vardı. Dolayısıyla tabii para kazandım, elemana yatırım yaptım. Lütfen güçlü ekip sizi göklere çıkartır. Paranızı harcarken dedim ya hani pazarlama çok önemli diye, sıralamayı da iyi yapın. Ekip her şeyden daha önemli. Yani benim ekibimde çalışan kişilere ben e, maaşlarını da güzel vermeye çalışırım. Normalde ver, birçok firma belki vermiyor, destekleyici sağlık şeylerini veririm. Neden biliyor musunuz? Ekip kendini iyi hissetsin diye. Onun için İ K departmanları var.
İnsan üzerine kurulu bir iş yapıyoruz. Yani benim yaptığım ve belki sizin yaptığınız da öyle olabilir. Dolayısıyla kişiye yatırım yapın. İyi kişiyle çalışırsanız işleri delege edebilirsiniz ve odaktan şaşmazsınız. Ben detaycı ve Başak Burcu olduğum için bazen bir yerde takılıyorum ama ana problemi kaçırabiliyorum. Yani benim yapmam gereken bin tane iş varken detaylarda boğulabiliyorum. Ee, bunu zamanla öğrendim. Eğer bütçeniz doğrultusunda bütçenizi e, elemana ayırabilirseniz size bir sıfırlık, iki sıfırlık avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Bu da dördüncü bilmeniz gereken büyük yaptığımız hatalardan bir tanesi. Beşinci hata ise e, B planı yapmamak. Birçok insan yapmıyor ve biz bunu ne, ne zaman fark ettik biliyor musun? Pandemi zamanı. Pandemi oluyor, ekonomik kriz oluyor, siyasi olaylar oluyor, işte Trump çıkıyor bir şey diyor, e, yangın oluyor, sel oluyor. Bir anda her şey kapanabiliyor. Peki senin B planın ne? Bunu insanlar çok düşünemiyor. E, şunu şu şekilde de algılayabilirsin. Senin on liran varsa on liranı da tek bir sepete koyma. Yumurtayı sepetleri böl. Yani bu iş olmazsa ne olacak? Veya ben bunu sadece atıyorum eskiden Watsons'da satıyordum diyelim. Ee, sadece Watsons kapanırsa ne olacak? Ben nerede satacağım? Dolayısıyla ben bu arada online altyapımı yaptım. Diğer zincir marketlerle Gratis, Rossmann, Miom gibi birçok büyük zincir marketlerle daha iletişimde oldum. Bugün e, artık Ashley Joy mesela Gratis'te de satılıyor. E, çok yakında Rossmann'da da satılacak, Miom'da da satılacak. Noktalarımı fazlalaştırdım. Dolayısıyla e, riskimi tek bir sepetten diğer yerlere de dağıttım. E, bu çok önemlidir arkadaşlar. B planınızı yapın. Çünkü e, bu bayağı size avantaj sağlayacak. Benim en büyük büyümem pandemi sırasında oldu. Çünkü B planım e, büyük bir e, online yatırım yapmıştım. Depo yatırım yapmıştım. Barkod yatırım yapmıştım. Hepsini de online'da kullandım. Satışlarım biri on falan artmıştı o dönem. E, benim yaptığım hatalar, birçok hatalarım var. Ama şunu söyleyeceğim. Ee, çok başarılı iş insanlarıyla görüştüm. Ben kendimi çok öyle algıla, şey yapmıyorum, an, başarılıyım diyemiyorum. Çünkü çok daha başarılı insanlar var ve ben onlardan feyiz alıyorum. Onları izliyorum, onlardan örnekler alıyorum. Acayip çok kitap okuyorum, kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Öğrendiğim e, ve kendimde farkında olmadan yaptığım çok önemli bir özellik varmış. E, ben hata yaparım. Aptal değilim, yani Pollyanna da değilim. Fakat aynı hatayı yapmak istemediğim için oradan neden o hatayı yaptığımı bulurum ve e, Aynı hatayı yapmadan daha iyi nasıl yapabilirim düşünürüm. on kere hata yapabilirim, on bir kere ayağa kalkabilirim. Böyle acayip optimist bir kız, kızım, hedef odaklıyım. Hayal kurarım. Yani başarıya giden çok yol var ama şu bahsettiğim beş madde e, gerçekten bir fark yaratacak. İnşallah size bu hataları, çünkü hatalar e, ne zaman güzel biliyor musunuz? Kendin yapmadan ama başkalarının hatalarından öğrendiğin zaman bir fark yaratıyor. İlla sizin yapmanıza gerek yok. Akıllı insan e, bunları dinler ve kendine ders notları çıkartır. Benim ders notlarım çok fazla. İleride de belki merak ettiğiniz işle ilgili konular varsa onları çok keyifle anlatırım. Çok iyi hatırlıyorum. Benim mesela kendimle ilgili en büyük ilk problemim neydi biliyor musunuz? O zaman Aslı Şen, Aslı Şen olduğum için yapamadığım çok şey var demiştim. İnsanlar şimdi ekranın arkasındakiler şöyle düşünüyor muhtemelen. Ya sen zengin kadınsın, e, ne olacak ki? Arkadaşlar ben bunun üzerine belki kitap bile yazacaktım bir ara da sonra dedim Aslı boş ver. E, çünkü sosyetik kadın algısını yıkmak da işi kurmak kadar zordu. Bir yere gidiyorsun, çok hiç unutmuyorum, Göcek'teyiz. E, balıkçıda Aydan diye bir arkadaşım yandan dedi ki ya Aslı dedi o zaman Harvey Nichols'ı satıyorum. Ya senin mavi spreyinden daha iyi bir şey bulamadım ve hiçbir yerde bulamıyorum dedim. E, Watsons'dan toplantı istiyorum, Gratis'ten toplantı istiyorum, bana vermiyor Aslı Şen olduğum için. Yani tabii ki onlar da bir markaya yatırım yapmak istiyorlar. Bu Watsons'dan e, toplantı alamıyorum ki dedim. Yan masada Watsons'ın satın alma müdürü varmış biliyor musunuz? Mete Bey şu anda genel müdürü. Çok enteresan hayat. Hayat tesadüflerle dolu. Yani tesadüf mü o da tartışılır da o da uzun bir konu. Ben onlara hep planlı tesadüf diyorum. Sonra o gün Mete Bey bana çok dostane böyle hani beni kırmamak için toplantıya Watsons'a davet etmişti. Bugün hala kendisi bana anlatır. O gün toplantıda beni o kadar çok etkiledin ki bugün buraya geleceğini bu kadarını tahmin etmiyordum. Ama çok dersimi çalışıp gitmiştim. E, kader gayrete aşık. Siz çalışmaktan vazgeçmeyin. Biz de, bir de bu hataları yapmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Kendinize güvenin, olur mu? Çünkü zaten kadın, eğer daha çok seyreden kadın olduğunu düşünerek söylüyorum. Kadınlar için hayat daha zor. Daha çok sorumluluklarımız var. Kim ne derse desin biz var ya her şeyi yaparız. Siz her şeyi yaparsınız. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.